Merhaba, isim Victoria. İki buçuk yaşında kızım var. Kitap okumayı çok seven birisiyim. Ve kızıma bu alışkanlığı kazandırmak için burayı tercih ettim. Bu kütüphane çok zengin içeriğe sahip. Öğretmenleri yaklaşımı çok güzel. Bize bu imkanı sağlayan Pendik Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben e, Özlem Özleyen. Çocuk Kütüphanesi'ni keşfettik çocuklarımla, iki kızımla beraber ve çok memnunuz. Çok e, keyif alıyorlar burada olup kitap okumaktan. Pendik Belediyesi'nin böyle güzel bir kütüphane yapmış olması gerçekten çok keyifli, çok güzel. Pendik Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ne varsa Pendik'te var.
Ne varsa Pendik'te var.